Bugün 18 Mart, Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümü. Bu vesileyle bu toprakları vatan yapan ecdadımızı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, tüm şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmetle, şükranla ve minnetle anıyoruz. Bugün ülkemizin 59 ilinde eş vakitli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Devlet Övünç Madalyası ve Beratı takdim edilecek. Bizim de ordumuzda 3 şehit ailemize ve 5 kahraman gazimize bunları takdim edeceğiz. Şehitlerimiz ve gazilerimiz canlarını bu topraklara feda eden kahramanlarımız bizim daima gönlümüzde. Rabbim tüm şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin. Rabbim aileleriyle birlikte şehitlerimizi cennetinde buluştursun inşallah. Sizler bizim yılın belirli gün ve haftalarında değil, devletimizin sıcaklığı sizlerin yılın her anı ve her günü yanınızda. Valiliğimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, bütün kurumlarımızın kapısı sizlere sonuna kadar açık. Evlatlarımız bizim evlatlarımız. Anne babalar bizim anne babalarımız. Eşler bizim kardeşlerimiz. Bunun bu şekilde söyleyerek ve tüm şehitlerimize dualar ederek konuşmamı tamamlamak istiyorum. Ve her konuşmamda da tekrar ifade ediyorum ki bu aziz vatanımızı, şanlı rengini şehitlerimizin kanlarından alan beyaz ay yıldızlı al bayrağımızı, ezanımızı, birlik ve beraberliğimizi, bu değerlerimize göz dikenleri de Rabbim fırsat vermesin diyoruz. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar bu onurlu Devlet Övünç Madalyası'nın ve Berat'ının sizlere takdim etmenin de onur ve gururunu yaşıyoruz.
Sözlerime son verirken hem tüm şehitlerimizi hem kahraman gazilerimizi 4 Mart 2021 Perşembe akşamı en son Bitlis'te helikopter kazasında şehit verdiğimiz 13 kahramanımızı, yurt içinde ve yurt dışındaki isimsiz kahramanlarımızı rahmetle, saygıyla, şükranla ve minnetle anıyoruz. Hadi bakalım.